Hocam bizim çocuk çok zeki. İleri derecede zeki. Öyle böyle değil. Nereden anladım? Birincisi genetik faktör. Ben zekiyim. İleri derecede üst düzey zekaya sahibim. Türkiye'nin en iyi üniversitesinde okudum. En iyi şirketinde çalışıyorum. Fona bakmayın. Fakir bir akrabamıza ziyarete geldik ondan. İkincisi ise benim gözlemlerim. Bir gün hocam bu çocuk bizden habersiz almış eline tableti. YouTube'a girmiş. YouTube'daki videoları izlemiş. Çeviriyor bak. Ortadaki play tuşuna basmayı biliyor. Sonra bitince alttan şeyleri kaydırıyor. Öbür tarafa neler neler ya. Yani aklın hayalin durur. Hani yanlış anlaşılma olmasın. Kendi çocuğumla övünmek için demiyorum ama bizim çocuğumuz ileri zeki. Onu söylemek istedim. Ne yapalım bu çocukları? Eğitim sistemi onlara hitap etmiyor.
Çok güzel soru. Teşekkür ediyorum öncelikle bu soru için. <laughs> Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu. Herkese ışık tutması açısından şöyle cevaplayayım. Merak etmeyin, çocuğunuz öyle aşırı zeki falan değil. Yani tabii zeki de sizden daha zeki, orası kesin. Bu cihazlar öyle tasarlanıyor ki aslında babaanneler, dedeler bile rahatlıkla kullanabilsin diye. Öyle bir kullanışlılıktan bahsediyoruz yani. O şekilde tasarlanıyor bütün bu cihazlar ve uygulamalar. Ama siz bunu alıp bir zeka göstergesi olarak tanımlarsanız o zaman ben de şunu söylerim. Bakın şurada bir video var. Maymunlar Instagram kullanıyor. Şurada başka bir video var. Maymunlar video oyunları oynuyor. Ben bu videoları arka arkaya size göstersem bu sefer kendi zekanızdan şüphe duymaya başlarsınız. Aman diyeyim, oralara girmeyin, çıkamazsınız.